Herkese merhaba. Sedat Peker 8. videosunda da önemli iddialar ortaya attı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir sonraki videoda baş başa konuşacağız Tayyip abi diye seslendi. Sedat Peker'in tüm videolarının izlenme sayısı 66 milyonu aştı. Peki Sedat Peker hakkında anketler ne diyor? Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz bir televizyon kanalının canlı yayınında Sedat Peker'in videolarının ve dile getirdiği iddialarının toplumda nasıl yankı bulduğuna dair yaptıkları araştırmanın sonuçlarını ilk kez açıkladı. 23-28 Mayıs tarihleri arasını kapsayan araştırma 27 il ve ilçede 2480 kişiyle yüz yüze mülakat sistemiyle yapıldı. Katılımcılar Cumhur İttifakı ve muhalefet seçmeni olarak ikiye ayrıldı ve cevapların ortalamaları da verildi. Sedat Peker'in videolarını izlediniz mi şeklindeki soruya Cumhur İttifakı'na oy veren seçmenlerin %35.2'si evet tamamını izledim, %40.1 ise evet bazılarını izledim cevabını verdi. Muhalefet seçmeninin %38.9'u videoların tamamını izlediğini belirtirken %50.9'u sadece bazılarını izlediğini kaydetti. Peki Sedat Peker'in iddialarına halk ne diyor? Sedat Peker'in anlattıklarının gerçek olduğuna inanıyor musunuz sorusuna Cumhur İttifakı'nın %22.5'i hepsine inanıyorum cevabı verirken bu oran muhalefet seçmeninde %78.2'yi buldu. Cumhur İttifakı'nın %23.7'si ise birçoğuna inanıyorum derken bu oran muhalefette %8.6 oldu. Özkiraz bu sonucu seçmenlerin %75'i Sedat Peker'in iddialarına inanıyor şeklinde yorumladı. Seçmenlerin %86'sı ise istifa istiyor. Sedat Peker'in videolarında adı geçen siyasetçiler ve yöneticiler istifa etmeli mi sorusuna muhalefet seçmeninin %70.9'u evet derken Cumhur İttifakı'nın ise %15.6'sı suçlu olduklarını düşünüyorum. Evet istifa etmeliler. %21.3'ü evet aklanana kadar görevden ayrılmalılar. Seçmenlere sorulan bir diğer soru ise Sedat Peker'in açıklamalarından sonra Cumhur İttifakı'na veya Erdoğan'a oy vermem diyen tanıdıklarınız oldu mu sorusuna iktidar bloğuna oy veren seçmenlerin %19.6'sı, muhalefet seçmenlerinin ise %23.9'u evet cevabını verdi. Sedat Peker'in açıklamalarıyla ilgili Süleyman Soylu'nun açıklamalarını izlediniz mi şeklindeki soruya Cumhur İttifakı seçmeninin %42.3'ü izledim yeterli bulmadım cevabı verirken bu oran muhalefet seçmeninde %80'ı buldu. Yeterli buldum diyenlerin oranı Cumhur İttifakı seçmeninde %32.2 olurken muhalefette ise %1.1'de kaldı. Sedat Peker mi, Soylu'nun açıklamaları mı daha ikna edici sorusuna ise Süleyman Soylu'yu ikna edici bulanların oranı iktidar seçmeninde %25.5'te kalırken Sedat Peker'i inandırıcı bulanların oranı ise %35.2'yi buldu. Bu oran muhalefet seçmeninde %1.1 Soylu, %82.1 Peker şeklinde oldu. Seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna katılımcıların %31.5'i AK Parti, %26.2'si CHP, %13.1'i İYİ Parti, %11.9'u HDP, %7.9'u MHP cevabını verdi. Son olarak katılımcılara olası Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misiniz sorusu yöneltildi. Oy veririm diyenlerin oranı %34.1 çıkarken hiçbir şekilde oy vermem diyenlerin oranı %52.4'e çıktı. Kararsızlar %7 olurken %5.9 diğer adaylara bağlı dedi. Bugünün bir diğer konusu ise AKP seçim barajını düşürüyor iddiası. AKP yakınlığıyla bilinen Hürriyet Gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi bugünkü yazısında seçim sistemiyle ilgili değişikliklere değinerek seçim barajının AKP tarafından %5'e indirileceği iddiasında bulundu. AKP'nin hazırladığı taslağı önümüzdeki günlerde MHP'ye sunacağını söyleyen Abdülkadir Selvi, iki parti ortak çalışma yaptıktan sonra Erdoğan ve Bahçeli'nin onayının ardından muhalefete sunulacak. Seçim yasasındaki değişiklikler bir yıl içinde yapılacak olan seçimlerde geçerli olmayacağı için eğer değişiklikler bu yıl içinde yasalaşırsa 2022'nin sonuna kadar erken seçim yoktur diyor Abdülkadir Selvi. Selvi'nin yazısının ilgili bölümü şöyle. %10 olan seçim barajı %5'e iniyor. %7'ye inmesi eğilimi ağır basıyordu ama %5 üzerinde uzlaşmaya vardı. Ancak MHP'nin önerisi alınmadan seçim barajı kesin olarak %5'e indi diyemiyoruz. Seçimlere ittifak halinde giren partiler açısından seçim barajının %10 olarak kalması ya da %12'ye çıkarılması gibi öneriler gündemdeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ittifak için ayrıca baraj uygulanmasını doğru bulmamıştı. AK Parti'nin teklifinde ittifak için ayrı baraj yer almıyor. İttifaklı veya ittifaksız giren partiler açısından seçim barajı %5 olarak öneriliyor. Siyasi Partiler Yasası'nın 36. maddesine göre seçimlere girebilmek için Türkiye'nin yarısında teşkilatlanmak, büyük kongresini yapmak veya mecliste grubu olmak gerekiyor. İşte bu veya'dan sonraki cümle değişiyor. Mecliste grup kurma şartı kaldırılıyor. Veya deyip geçmeyin. O veya şartı olduğundan İYİ Parti'nin seçimlere girebilmesi için 15 milletvekili bir gecede CHP'den İYİ Parti'ye transfer olmuştu. İstifa eden milletvekilinin bir yıl süreyle başka bir partiye transfer olamaması AK Parti'nin teklifinde yer almıyor ama MHP'nin o yönde bir çalışması olduğu biliniyor. Büyük şehirlerin nüfuslarındaki artış dikkate alınarak seçim çevrelerinin daraltılmış bölge sistemine geçilmesi öngörülüyor. Seçim bölgelerinin 7 milletvekiline bölünmesi öneriliyor. 98 milletvekili çıktığı İstanbul, 36 milletvekili çıkaran Ankara ve 28 milletvekili çıkaran İzmir iki seçim çevresinden oluşuyor. Daraltılmış bölge sistemine geçildiğinde bu sayı artacak. Yani kısacası AK Parti kaybettiği oyları daraltılmış bölge sistemiyle yine aynı milletvekili sayısını yakalamaya çalışacak. Bu da benim öngörüm. Bir başka yayında görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.